Merhaba arkadaşlar, Tekno Çanta kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size adım atarak, yani yürüyerek hediye kazandıran bir uygulamadan bahsedeceğim. Bilenleriniz bilir belki, bilmeyenler için anlatayım. Uygulamamızın ismi 365 gün arkadaşlar. BAYER 365 gün diye geçiyor. App Store'dan ve Play Store'dan indirebilirsiniz bu uygulamayı arkadaşlar. Ben size direkt Play Store'dan indirmeyi göstereceğim. Girin arkadaşlar Play Store'a. Arama kısmına 365 gün yazın. Ya da BAYER 365 gün yazın. Size kalmış bir şey. Buradan geliyorsunuz, tıklıyorsunuz uygulamaya. Burada zaten uygulama karşınıza çıkıyor. Buradan direkt indire basın. İndirin. Ben daha önceden indirmiştim. O yüzden indirmeye gerek yok. Dilerseniz uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar. Uygulamamızda böyle bir ekran karşılıyor. Burada ne yapmanız gerektiğini falan gösteriyor görmüş olduğunuz gibi. Evet, altında hemen giriş yap, kaydol kısmı var. Hemen onun altında da Facebook'la giriş yap ya da Google hesabıyla giriş yap kısmı var. Ben daha önceden giriş yapmıştım. Yani kayıt olmuştum. O yüzden direkt giriş yapacağım. Şöyle giriş yapalım. Tabi bu videoyu durduracağım. Sonra tekrardan açacağım. Evet, şöyle hemen giriş yapalım. Durdurayım videoyu. Bilgiler gözükmesin diye. Evet arkadaşlar, giriş yaptım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir tanıtım ekranı geldi. Ne iş yapar falan. Nasıl çalışır onları gösteriyor. Bitir diyelim. Evet, böyle karşıladı bizi. Merhaba Yusuf dedi, karşıladı. Evet, burada arkadaşlar 365 gün sağlık. Buradan tıklıyorsunuz. Nasıl puan toplarsın? Burada kısa yolları gösteriyor. Anlatıyor size. Böyle göstereyim size de. Uygulamayı indirip profilini tamamladığın ilk anda size puan veriyor. Ya da satın aldığın Beponta, Supradyn, Redoxon, Elentar ve Priorin ürün fişlerini ve kutu fotoğrafını göndererek ve arkadaşını davet ederek ya da kampanyalara katılarak ya da günlük adım hedeflerine ulaşarak, yani 5000 adıma ulaşarak puan kazanabiliyorsunuz. Artı anketleri cevaplayarak, her gün salla kazana katılarak ve videoları izleyerek puanlar kazanabiliyorsunuz. Onları da geleceğim zaten. Hemen yanına geçtiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi adım ekranı karşılıyor. Adım atmaya başladığınızdan itibaren bu kendi otomatikmen sayıyor. Uygulama arka planda çalışmasa bile sayıyor. Yeter ki bildirim kısmında açık olsun görmüş olduğunuz gibi.
5000 adımı tamamlayınca size 10 coin veriyor arkadaşlar. 10 puan. Hemen yanında görmüş olduğunuz gibi ödüllerden falan bahsediyor. Bunlara geleceğim. Alt tarafında da şöyle ödüller var. Yan tarafında arkadaşlar kazan kısmı var. Burada kampanyalarla kazan. Yani buradan Beponter Baby ya da burada her gün, her hafta size değişik değişik kampanyalar hazırlıyor. O kampanyalara katıldığınız zaman ürün kazanma şansına daha da yakın olabiliyorsunuz puan kazanarak. Burada ben buna katılmıştım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, altında hemen adım at kazan var. Daha demin gösterdiğim gibi. Adım attığınızda burada gözüküyor. 5000 adıma geldiğinizde 10 coin kazandırıyor. 10 puan yani. Altında arkadaşlarınıza kazan. Arkadaşlarınıza kazan kısmında arkadaşlar hakkınız 8. Bir kişi başına 20 puan veriyor arkadaşlar. Burada bir kod gösterecek. Görmüş olduğunuz gibi. Ama bende şu an yok. Hakkım 0 kaldığı için yani 8 kişi yaptım daha önceden. Şöyle altında da kazandığım puanlar falan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hemen gösteriyor. Altında salla kazan var. Her gün sallarsanız değişik değişik hediyeler veriyor arkadaşlar size. Operatörlerin nasıl salla kazanlar oluyor, sil süpürler oluyor onlar gibi. Hemen altına geçelim. Profilini tamamla kazan. Burada adres bilgilerini, telefon numaranı, ilgi alanlarını falan yenileyince arkadaşlar giriş yapınca belirli başlı puanlar veriyor. Altında izle kazan var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 65 tane falan 60-65 tane video var. 30 saniye boyutunda. O videoları da şimdi açmayacağım telif yemesin diye. O videoları da arkadaşlar açarak her biri 5 puan olmak üzere puan kazanabilirsiniz. Altında cevapla kazan var. Burada görmüş olduğunuz gibi hangi ödüller senin olsun isterdin? Dijital dünyada seni nasıl yansıtır? Evde olduğumuz bugünlerde sen nasıl zaman geçiriyorsun? Gibi böyle anketler var. Anketlere katılarak arkadaşlar puan kazanabilirsiniz. 10 puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra geçelim ödüller kısmına. Burada puan kazandığınız zaman ödüller var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 200 puana internet paketi, bir aylık TV Plus paketi gibi puanlarla ödül kazanabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar 750 puan yaptım. Yaklaşık bunu 2,5 haftada falan yaptım. Daha önceden dediğim gibi 8 kişiyi de yaparak yaptım bu 750 puanı. Sonra Powerbank'e tıklıyorsunuz. Alacağınız ödüle tıklıyorsunuz. Ben bunu aldım. Buna tıklıyorum şu an. Burada arkadaşlar bilgilerini falan gösteriyor Powerbank'in, aletin. Kaç puan ihtiyaç kaldı. Ben daha önceden aldığım için tabi azaldı. Kullanım koşulları var arkadaşlar. Bu her ödülde aynıdır. Böyle ödül alımı için en az 750 puana sahip. Yani bunun kendi puanına. Atıyorum internet için 200 puan sahip ya. Buna 200 puan yazacak burada.
Burada aşağıda bilgisini gösteriyor. Ödül alım 30 Ağustos 2020 sonuna kadar diyor. Bu değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Belki 19 Ağustos, belki 31 Aralık gibi değişkenlik gösterebiliyor. Altında ödülünüzü zamanında, buraya çok dikkat edin. Ödülünüzü zamanında ve doğru adres teslim edilebilmesi için adres bilgilerinin eksiksiz ve doğru doldurulduğundan emin olunmalıdır diyor. Yani burada da arkadaşlar adres bilgilerinizi doğru bir şekilde doldurun. Yoksa ödül size ulaşmayacak. Sonra altında ödüller Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde adresi stok durumuna göre makul süre içerisinde gönderilecektir diyor. Bu önemli değil. Ödül teslim stokları planlanma, ithalat denetim ve nedenlerle farklılık gösterebilir. Ödül alınımı onaylayan herkes katılım koşullarını eksiksiz kabul etmiş sayılır. Ödüller kargo şirketleri aracılığıyla gönderilecektir. Kargo ücretleri gönderen tarafından ödenecektir. Falan filan diyor. Ama arkadaşlar sizi bulamazlarsa gönderici tarafından ödeniyor demiştik ya, gönderilen kargo. İkinci defa gönderiyorlar ve bu sefer siz kargo parasını karşılıyorsunuz. Eğer sizi evde bulamazlarsa. Altında detaylı bilgi için menü sekmesine yer alan kullanım koşullarını inceleyiniz diyor. Onu boş verin arkadaşlar, gerek yok. Sonra böyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü hediye var. Mesela bir aylık McFit üyeliği 1000 coin istiyor. JBL Go 2. Bu da güzel bir hoparlör arkadaşlar. 1500 coin istiyor. Bu arada arkadaşlar şu Dexin Powerbank'i görüyorsunuz. Onu ben sipariş ettim. Bundan sonra bu video yayınlandıktan bir hafta sonra, yani bu video yayınlandıktan bir video sonra bu Powerbank'in videosunu da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Evet, altında hemen fiş yükle kısmı var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buradan fişinizi yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz fotoğraf çekebiliyorsunuz. İsterseniz de galeriden falan fiş yükleyebiliyorsunuz. Ardından ürün falan yüklemeniz gerekiyor. Bu ödüllere katılım hakkı kazanmak için. Evet, burada puanlarım ve ödüllerim kısmı var. Burada tümünü gösteriyor. Yani videolardır, sonra adımlardır falan onları gösteriyor. Burada bu arada arkadaşlar sipariş ettiğiniz zaman detay olarak görebiliyorsunuz sipariş ettiğinizi. Ödüllerim kısmı var. Burada ödüllerim kısmından aldığınız ödülleri görebiliyorsunuz. Yanında adım at kısmı var. Adım at kısmında adım atarak ulaştığınız hedefleri, yani coinleri gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlarınla kazan kısmı var. Burada da arkadaşlarınla kazandığın şeylerini gösteriyor, coinlerini. Hemen bildirim sekmesi var şöyle sol üst köşede görmüş olduğunuz gibi. Burada da size ne bildirim geldiyse onları gösteriyor. Gelişmelerle ilgili. Üstüne profil kısmı var.
Görmüş olduğunuz gibi adres bilgilerim, telefon numaram, ilgi alanlarım, adım sayar iznimi yenile. Burası çok önemli arkadaşlar. Adım sayarınız durduysa eğer uygulama içerisinden buraya tıklıyorsunuz. Telefonunuzu senkronize etmenizi istiyor. Adımları takip ederek edebiliyorsunuz. Ve burada o BAYER AŞ'nin, Bayer grubun ürünlerini almak için en yakın anlaşmalı kurumları size otomatikmen haritalarda gösteriyor. Mesela Watsons, Gratis, Migros ve eczaneleri kullanabiliyorsunuz. Hemen altında kazandıran ürünler var. Burada arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi Bepantol, Supradyn, Redoxon, Elantar ve Priorin ürünlerinden herhangi birini alırsanız, yani şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü ürünleri var. Herhangi birini alırsanız ve fişini yükleyip resmini gönderirseniz ödülleri kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Şöyle altında görmüş olduğunuz gibi 365 günden öneriler var. Buna tıkladığımızda sağlık önerileri, bağışıklık sistemi önerileri falan filan diyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir sürü öneri. Altında sık sorulan sorular kısmı var. Burada ürün puan bilgileri, 365 gün uygulaması nedir falan diyor. Ben bunları size teker teker anlatıyorum arkadaşlar. Yarısını anlattım zaten. Altında bize ulaşın kısmı var. Burada e-posta yerine e-posta ile WhatsApp ile ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani diyelim ki bir sorun oldu. Herhangi bir soru sormak istiyorsunuz. Mesela kargom ne zaman gelecek? Hemen size yardımcı oluyorlar. Bir gün içinde dönüş yapıyorlar. Bu arada arkadaşlar kargonuz 3 iş günü içinde gönderiyorlar kargonuzu. Altında Instagram'dan takip edin, Face'ten takip edin, YouTube'dan takip edin. Bir de kullanım koşulları kısmı var. Burası çok önemli değil. Burada kullanım koşullarını falan gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şu altında çıkış yap kısmı var. Şurada sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi coinler var. Burada da gösteriyor coinleri aynı zamanda. <laughs> Bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır bu video. Bu video arkadaşlar nasıl kolay hediye kazanılır onu göstermek için de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, Tekno Çanta kanalına abone olmayı ve aklınıza herhangi bir soru takılırsa hem bana yazabilirsiniz hem de uygulama içerisinden bize ulaşan kısmından yazabilirsiniz. Oradaki yetkililere. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.